Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'dan nasıl bedava U C alınır arkadaşlar, onu söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, TikTok kullanan arkadaşlarımız varsa benim adımı buluyorlar, bak işte adım burada. Buradan ben de bir tane link paylaştım arkadaşlar. Bu linkin üzerine tıklayarak arkadaşlar, bak bu linkin üzerine böyle tıklıyoruz. Tamam mı? Bu linke tıklayarak bu linke tıklayarak bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yükleyip açıyorsunuz. Yükleyip açtığınız gibi, yani benim linkimden indirdiğiniz için size üç bin altınla başlayacak oyun arkadaşlar. Bunu yapın böyle, tamam arkadaşlar, burası kadar kolay. Bunu indirin, oyunu açın, üç bin altınla başlayın arkadaşlar. Buraya kadar iyi. Buradan da bakabilirsiniz, bakın işte böyle böyle. Tamam. Onları buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Uygulamaya giriyoruz. Uygulamayı açtık arkadaşlar. Tamam mı? Bekleyin arkadaşlar, açılsın uygulama. Evet arkadaşlar, uygulamamız açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz burada benim on dokuz bine yakın bir altınım var arkadaşlar. Ama buradan arkadaş davet ederek diyor ki bak, her, her, her davet ettiğin için her arkadaş arkadaşını davet et. Her davet için üç bin altın kazanacaksın. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü adamlar var. Görüyor. Hepsi de kazanıyor bunlar arkadaşlar. Mesela bak Ayhan böyle birine tıklayalım arkadaşlar. Bak mesela arkadaşlar bir kişi çağırmış, dokuz bin altın var arkadaşlar. Tamam, buraya kadar kolay. Arkadaşlar oyunu yüklüyoruz. Belki diyeceksiniz ki burada nerede bizim U C? Arkadaşlar bekleyin bunu. Evet arkadaşlar, ben diyebilirsiniz ki burada mesela bizim adı neydi onun? Mesela buradan nasıl şey alıyor? Arkadaşlar burada üretim makineleri var. Gördüğünüz gibi burada mesela bak görüyorsunuz üretim var. Arkadaşlar burası, yani burada mesela bak alıyorsunuz, ben alamıyorum şu anda. Görev, ben görev açmadım şu anda. Görev açmadan kazandım bunu. Sadece arkadaş davet ederek. Arkadaşlar burada görüyorsunuz. Buradakilerden böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz açıyorsunuz. Burada işte kazanç elde ediyorsunuz. Yüksek miktarda altın üret. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz bunu. Mesela bak on bin veriyorsunuz. Yani benim yarısını gitti on bin. Yani burada yedi gün kiralıyorsunuz bunu. Kapasite üç yüze kadar. Ve bunu burada bu kadar altın kazanabiliyorsunuz. yedi günde bu kadar altın desek. Yani nereden baksan bir sürü bak. Bir sürü U C demek. Şimdi diyebilirsiniz arkadaşlar burada U C'ler nerede? Oyunların yerine geliyoruz. Hayır bak burada linkte paylaşabilirsiniz başka arkadaşlarınız için. Oradan size her arkadaş davet ettiğiniz için size üç bin altın veriyor arkadaşlar. Yani bu da iyi bir şey. Ama burada diyor ki her oynadığın dakika için G P kazan arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Olmadı arkadaşlar. Bence siz de yapmayın bunu. Evet arkadaşlar burada görüyorsunuz kuşama diyor. Kuşama diyor. Burada yüz G P ile oyna. Aynen burada işte gördüğünüz gibi burada yüz G P ile oynuyor. yüz G P de bu demek. Aynen burada G P bu demek arkadaşlar. Buradan görev yap, bunu alabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz, burada bir sürü görevler var. Mesela bak bir arkadaşımız on dört G P kazanmış. Kenan mesela on Kenan G P Play. Yani bunlar kazanıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Ama oynuyor. Görev yapıyor, kazanıyor arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz bunları. Mağazaya geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mağazada her şey var. Ama bu sistem e, random şeyi anlamadım arkadaşlar. Burada yanlış söylemeyeyim. Evet arkadaşlar. P U B G Mobile altmış U C değil burada. elli, yüzde elli indirim arkadaşlar. Bekleyin, yanlış çıktı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi P U B G Mobile altmış üç. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz bunu yani buradan ala basıyorum, görüyorum altın yetmiyor. Benim yani benim ne kadar altın ihtiyacım var? Bekleyin arkadaşlar, bekleyin bir. Ben de bu kadar var arkadaşlar. Benim nereden baksanız bir sekiz bin, sekiz bin altına ihtiyacım var neredeyse. sekiz bin altın. Bak burada görüyorsunuz arkadaşlar, bir sürü oyun var arkadaşlar. Bakın bakın bak. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar yani. Zula var mesela. Roblox var arkadaşlar. E, görüyorsunuz her şey var. Sadece birazcık emek lazım arkadaşlar. Sadece bak buradan her gün kumbaradan ne kadar para geliyor arkadaşlar zaten. Mesela on dört bin liradan bugün beş bin kaldı. Arkadaşlar evet bak bu bonus etkinlik diye bir burada şey var. Arkadaşlar işte şu. Şunu indir ve kazan diyor. İndir kazana tıklıyoruz. Tamam arkadaşlar, indir ve kuraştır kazan. Bekleyin arkadaşlar, bunu bir açalım. Tamam arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, bu bende indiriliyor arkadaşlar. Ben bunu yükleyeyim. Bu bende olmuyordu biliyordum diye. Şimdi arkadaşlar ben bunu şimdi yükleyeyim arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Bunu yükleyeyim artık. dört bin altına alayım bakın. Şimdi bu yüklensin arkadaşlar. Gelin. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Oyunu aça basıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz açılsın arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyunuymuş. Bir onu öğrenelim arkadaşlar. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şu anlık bekleyin arkadaşlar. Oyun açılsın. Geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun açıldı gördüğünüz gibi. Play'a basalım. Kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Aa. Hani bu şey oyuna benziyor. Bir oyun vardı ya. Ay güzel oyunmuş ha. Burada ay. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ateş ediyoruz arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, oyunu gördüğünüz gibi. Oradan play login yeniden. Evet şimdi bakalım oyun bizim yani Gift Play bizim şeyimizi ver. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört bin ghost kazandın arkadaşlar diyor. Bakalım arkadaşlar Gift Play vermiş mi bizim altınımızı, bir ona bakalım arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekleyin bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar ve altınımız gelmiş. yirmi üç bin altınım var arkadaşlar gördüğünüz. Şu anda verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ve gör arkadaşlar bu da var. Yani Monster Draz var. Arkadaşlar bunu indir ve kazana tıklıyorum yine. Bu arkadaşlar bu galiba benim cihazda yüklenmiyor arkadaşlar. Ama bazı cihazlarda yüklenebiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu cihazda bu sürüm uygun mu değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya ben bunu yükleyemiyorum ama arkadaşlarımız varsa yani güzel yükleyebilen arkadaşlarımız belki de vardır arkadaşlar. Bu oyunu yükleyin ıdısı falan bırakanlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Böyle arkadaşlar, bu oyunu yükleyerek de dört bin altın kazanabiliyorsunuz. Ben bu oyunu yükleyemiyorum işte ne yazık ki. Evet ama gördüğünüz gibi altını veriyor arkadaşlar. Bunun vermesi iyi bir şey arkadaşlar. Yani arkadaşlar arkadaş davet ederek, yani benim linkimden indirerek her bak kumbarada diye bir var gördüğünüz gibi burada. Arkadaşlar evet bak buradan indirerek yani kazanabilirsiniz. Altına göre ben de ben de yirmi üç bin altın. Arkadaşlar burada bir altın kasayım ben. Tamam, kasayım altın. Altın kasalım. U C alın ben size göstereceğim abi arkadaşlar. U C nasıl alınıyor. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Görüşürüz. Genelki video. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.